Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kantaron yağının faydaları ve kantaron yağı nasıl yapılır onu anlatacağım. Ee, sarı kantaron yağı e, gördüğünüz gibi şu anda benim şişemde, kavanozumda oldu ve onu şu anda boşaltıp e, kullanıma alacağım. Ee, öncelikle faydalarından bahsedeyim size arkadaşlar. Kantaron yağı bildiğiniz gibi e, yağlar, zeytinyağı ile yapılan e, bitkisel yağlar içerisinde e, özellikleri ve faydaları en yüksek olan yağlardan biri. E, çünkü kantaron yağı sadece işte saça, e, deriye, cilde ya da ağrıya, sızıya değil, e, birçok hastalığa şifa olmakta. Saç dökülmesi, cansız saçlar ve bir türlü uzamayan saçlar ve saç diplerindeki kepeklere kantaron yağı uygulandığında çok faydası oluyor. Kuruyan ciltler ve bir türlü kuruluktan açılan yaralar ve kapanmayan yaralar, özellikle şeker hastalarında oluşan yaralar ve geç iyileşen yaralarda kantaron yağı uygulandığında yaranın daha çabuk iyileşmesini sağlıyor. Ee, vücutta varis varsa ve varisler çok ağrı yapıyorsa kantaron yağıyla masaj yapıldığında düzenli olarak en az haftada bir sefer onar dakika, on beşer dakika çok bastırmadan masaj yapıldığında e, varislerdeki ağrının e, ve zonklamanın e, ve e, üzerine basınç olduğundaki o fazla ağrının seviyesini düşürmekte ve zamanla da iyileştirmekte. Ama bunun düzenli yapılması çok önemli. E, ciltteki kuruluklar, e, derideki soyulmalar e, ya da deride açılan herhangi bir çizik, yara ya da yanık, yanıklardan sonra olunan yara izleri, onlarda kantaron yağı çok etkili. Özellikle yanıklardan sonra oluşan e, yara izlerine yara iyileştikten sonra uygulandığında kantaron yağı çok faydası oluyor. Ee, arkadaşlar birçok e, deride ve ciltteki oluşan sivilcelere, aknelere ve e, iltihaplı olarak yayılan e, sivilcelere e, kantaron yağı sürüldüğünde içindeki e, maddeler sayesinde onları solduruyor ve öldürüyor, kurutarak iyileşmesini sağlıyor. Yaşlılık lekeleri, doğum lekeleri gibi lekelerde de kantaron yağı düzenli uygulandığında lekelerin rengini açarak onların daha görünümlerini daha güzel bir hale getiriyor. Eğer lekeler çok kalıtsallaşmamış ve artık şey olmamışsa, yani derinleşmemişse o lekelerin birçoğunu da geçiriyor. Aknede, sivilcede uygulandığında akne ve sivilcelerin yayılmasını önlüyor ve orada dezenfeksiyon özelliğiyle dezenfekte ediyor. Ayrıca Kantaron yağı bel ağrısında e, masaj yapılarak uygulandığında ve o bölge ısıtılarak, e, kantaron yağı uygulandıktan sonra o bölge ısıtılarak saklandığında e, bel fıtığında da e, faydası çok oluyor. Diz ağrılarında, açılıp kapamayan dizlerde düzenli masaj şeklinde uygulandığında e, dizlerdeki o e, merdiven inerken çıkarken ya da ağrı yaparken, e, herhangi bir işlem yaparken hissedilen ağrı yok oluyor ve daha çok insan hayatını kolaylaştırıp ve rahatlatıyor. Ayrıca arkadaşlar, kantaron yağının faydaları sadece dışa sürülerek değil, iç beden ve iç sistem için de çok faydalı. Mide ağrısında bir kesme şekeri kantaron yağında bekletip yerseniz mide ağrısına çok iyi geliyor. Her sabah bir çay kaşığı ya da bir tatlı kaşığını aç karnına kantaron yağını içerseniz gastrit, ülser, mide şişkinliği, mide gazları ve hani yemek yedim aslında hiçbir şey de yemedim niye bu kadar şiştim diyorsanız o dönemlerde sizin imdadınıza kantaron yağı yetişir. Yani bir tatlı kaşığı kantaron yağını yemekten bir on beş yirmi dakika sonra alırsanız tok karnına hem bağışıklık sistemini güçlendirir hem de sindirime faydası olduğu için midede sıkışan gazları ve midede oluşan şişkinliği ve o şişkinliğin verdiği rahatsızlığı yok eder. Yani kantaron yağının faydaları anlatmakla bitmez. Ben Ege'ye geldiğimde ilk tanıştığım yağlardan biriydi. Hatta bir komşum sağ olsun, ona çok teşekkür ediyorum. Çok büyük bir kavanoz yapmıştı. Bana da böyle bir kavanoz, şöyle bir kavanoz vermişti. Gerçekten dediği gibi yarada, hastalıkta, ağrıda, sızıda kantaron yağını kullandım. Şu anda böyle dibinde çok az kaldı. Şimdi de kendim yaptım. Kendim yaptığımı kullanacağım. Arkadaşlar ayrıca kantaron yağının faydaları zaten tıbben de tescil edilmiş ve bütün dünyada kanıtlanmış olan yağlardan biri. Cilt kuruluğu ve deri hastalıklarında en fazla kullanılıyor. Ağrıda, sızıda kullanılıyor ve dediğim gibi mide ve sindirim sistemi hastalıklarında da çok faydalı oluyor. Ayrıca bağışıklık sistemini de güçlendiriyor. Virüslerle, bakterilerle de e, savaşı çok iyi yapan bir yağ içindeki bitki sayesinde. E, şimdi yağ nasıl yaptım? Aslında yağın yapımını size e, kendi bitkisinde alıp anlatacaktım. Pazarlarda araştırdım. Nisan'dan önce bulamayacağımı söylediler. Şu an Eylül ayında olduğumuz için de e, ben yapılmış halini e, sizle paylaşayım. Daha sonra baharda alırsam tekrar size kantaron yağının yapımını anlatırım. Şimdi faydalarını anlatayım ve e, kantaron yağımızı süzelim. E, kantaron yağı e, bitkisini e, Eşim getirmişti. Şöyle bir demet bitkiydi. Ben onu güzel temizce yıkadım ve kuruladım. Kuruladıktan sonra e, onu bir gece beklettim. Ertesi sabah kalktım. E, kavanozum kuru olması e, gerekiyor arkadaşlar. Kuru bir kavanoza bitkiyi de e, güzelce peçeteyle kuruladık. E, ve kavanozun içerisine bitkiyi yerleştirdim. Bitkiyi yerleştirdikten sonra biraz hafif de bastırdım ki yağ oranı yüksek olsun, daha fazla yağ koyabileyim. Daha sonra hafif bastırdıktan sonra yağını da ekledim. Kapağını sıkıca kapattım ve balkonumda güneş veren vuran yere koydum. Ve altı ay boyunca e, güneşte bekledi. altı ayın sonunda böyle güzel kıpkırmızı bir rengimiz oldu. Şimdi artık bu yağımız oldu. Yani artık oldu ve e, beni süz ve kullan diyor. Biz de şimdi onu yapacağız ve yağımızı süzüp kullanacağız. E, Söylediğim gibi kantaron yağı e, çok faydalı. E, ben de onunla Ege bölgesinde tanıştım. Kavanozu açmak e, bayağı bir basınçla sıkışmış. Onu biraz gevşetmem gerekiyor. Evet. Çok tatlı bir rengi oluştu. Yani böyle bir renk harika bir şey arkadaşlar. Şimdi hafif kavanozun kapağını hafif. Evet. Evet, açıldı. Bakın şöyle içini de göstereyim size. Kantaron yağımız bu. İçerisindeki de kantaron bitkisi, sarı kantaron. Sarı kantarondan yapılıyor. Bu şekilde yaptık. Şimdi süzeceğiz ve bitkimizin e, yağını sağlıklı bir şekilde iyi günlerde sağlıkla kullanacağız inşallah. Evet, biraz bekliyoruz süzülsün. Ee, direkt e, otu içerisinden çıkarak da süzebiliriz. Ama bu şekilde e, otun içerisindeki birçok şey çer çöp girmiyor. Ee, sadece yağımız bize şey oluyor. Bakın gördüğünüz gibi bitkiyi şöyle göstereyim. Sarı kantaronumuz. Onu tekrardan yerine koyalım. Daha sonra boşaltım işlemini yapacağız. Evet, yağımızı boşalttık arkadaşlar. Şimdi onu kavanozlayacağız.
Eğer elinizde böyle küçük e, yağ şişeleri varsa onlar da daha şık duruyor. Benim elimde şu anda onlar olmadığı için ben sadece kavanoza boşaltımını yapacağım. Bakın bir litrelik kavanozdan bize yarım litre yağ çıktı. Gördüğünüz gibi ve rengi e, ve benim e, koyduğum e, bitki oranı çok yüksek. Aslında koyduğumuz bitki oranının yarısı da yeterliymiş o kavanoza. Fakat e, ben faydası ve şeyi daha yüksek olsun diye o, o bitkinin hepsini koydum. Yani siz o e, benim eklediğim, koyduğum bitkinin yarısını da koyabilirsiniz. Yani söylediğim gibi arkadaşlar, bu bitki bu kavanoza çok. Bu kavanoza bu, şu kadar koyabilirsiniz. Şu kadar. Yağ oranınız daha yüksek olur o zaman. Ee, ve e, üzerini yağ, şey doldurursunuz. Zeytinyağıyla doldurursunuz. E, fakat e, ben bitki e, biraz fazlaydı ve tek kavanoz yapmak istedim. Daha etkili ve daha güzel olsun diye. Bu şekilde söylediğim gibi bu bitkinin yarısıyla da yine bir litrelik kavanozla yapabilirsiniz. Evet, kantaron yağımız bu, bu şekilde. Kokusu, tadı çok güzel. Bakın, çok güzel. Ve birçok, söylediğim gibi birçok hastalıkta ve birçok e, sağlıkla ilgili birçok konuda çok faydalı. E, hayırla, sağlıkla Allah kullanmasını nasip etsin. Burada olduğunuz için teşekkür ediyorum. Sağlıklı ve hayırlı günlerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın. Kendinize iyi bakın.